Emekçi, cefakar, vefakar işçi kardeşlerim.
Ülkemizde de şimdiye kadar görülmemiş küresel bir salgın hastalığa karşı topyekün bir savaş verilirken bu düzenleme gündeme getiriliyor. İşçiler zaten düşük olan ücretlerinde meydana gelen kayıplarla yaşam mücadelesi vermektedir. İşsizlikle baş etmeye, işini korumaya çalışmaktadır. Böyle bir teklifin gündeme gelmesi ve tartışılması çalışma hayatını huzurunu bozmuştur. Görüşümüz net. Kıdem tazminatı koşulları ve çerçevesi kanunla çizilmiş, uzun yıllardan beri fiilen var olan temel bir müessesedir. Korunmasını istiyoruz. Kıdem tazminatının fona devredilmesi, sürenin uzatılması gibi bu hakkın yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanlara belirli süreli iş sözleşmesi yaptırılması gibi bu hakkın tasfiyesine ya da zayıflatılmasına yönelik her türlü girişimin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bugün Türkiye'nin her yerinde yeni bir kampanya başlatıyoruz. Hazırlanan bez afişler binalarımıza asılacak. Tüm iş yerleri, evlerimiz ve arabalarımız posterlerle donatılacaktır. Kıdem tazminatıma dokunma. Saygılarımı sunuyorum. Buraya gelen bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Birliğimiz daim olsun. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Kıdem hakkımız engellenemez. Kıdem hakkımız engellenemez. Kıdem hakkımız engellenemez.
Çok kıymetli işçi kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz der, saygılar sunarım. Bildiğiniz üzere son günlerde çalışma hayatında sıkıntılı bir durum yaşanıyor. Kıdem tazminatı hakkımızla ilgili bazı düzenlemeler yapılmak isteniyor. İşsizlik sigortası fonu kesintileri artırılmak isteniyor. yirmi beş altı ve elli yaş üstünde çalışanlara daha esnek çalışma getiriliyor ve bu yolla kıdem ve ihbar tazminatı ortadan kaldırılıyor. Kıdem tazminatının kaldırılarak yerine tamamlayıcı emeklilik sistemi getiriliyor. Ama ortada paylaşılan bir taslak yok. Sadece medyada yer alan haberler var. Değişiklik yapılmasına ilişkin sosyal tarafların herhangi bir talebi bulunmuyor. Bu koşul, bu konuda sosyal taraflar arasında mutabakat da yoktur.
Ekonomide mevcut sıkıntıların aşılması, çözüm yine işçide aranıyor. Fatura işçiye kesiliyor. Kıdem tazminatı hakkımız masaya yatırılmak isteniyor. Daha esnek bir çalışma düzeni kabul ettirilmeye çalışılıyor. Bunların hiçbirini kabul etmiyoruz.